Selamlar. 10 Temmuz Vasatlı Yengeç yeni ayının ardından gireceğimiz bu haftada Ay Dupe'deyken giriyoruz ve Kastorlu bir güneşimiz var. Yani hem atak hem cesur, hem bu cesurluğun sonunda da ya da bu ataklığın sonunda da çeşitli hüsran durumları yaşanabilir. O yüzden dengeli gitmekte fayda var. Merkür Yengeç'in harekete geçmesiyle birlikte, Merkür Yengeç'e harekete geçmesiyle birlikte duygusal zeka üzerine durmakta fayda var. Yani iletişim bir tık daha bu hafta güçlü. Özellikle pazartesi, salı günleri, yani haftanın açılışını fena yapmıyoruz baktığımızda. Ama yine tabii gökyüzü tuzaklı. Yani şöyle, hala 10 Haziran güneş tutulmasının etkisi altındayız. Dolayısıyla minimum riskle adım atmak gerekiyor. Oluşmuş koşullar üzerinde emin olduktan sonra işte anlaşmalara varmak, imzalar atmak daha mantıklı özellikle bu hafta. Ama yani diğer haftalara göre daha yumuşak bir hafta. Şimdi hala yeni ay etkisindeyiz. 12 Temmuz'da pazartesi günü haftaya başlangıçta yeni ay etkisindeyiz. Hilal fazı 14'ünde başlayacak. Dolayısıyla herhangi bir işe başlamak için, imza atmak için ya da işte evet tamam biz bu yolda yürüyebiliriz diyebilmek için 14'ünü beklemek astrolojik açıdan daha uygun. Yani genel bir kuraldır bu aslında. Şimdi daha çok yapılacaklar üzerine kafa yormak, bir yol planı çizmek, niyetleri keskinleştirmek gibi mevzular üzerine durmak her zaman daha mantıklıdır. Hilale geçişle birlikte evet, dinamikler de hızlanacak. Harekete geçme prensibi de kendisini gösterecek. Bu hafta egoya dikkat etmek gerekiyor. Egosantrik davranışlar ve bunun karşısında bir manipülasyonla karşılaşma, hatta ciddi sert bir manipülasyonla karşılaşma durumu söz konusu. Pazartesi, salı, çarşamba bu göstergeler aktif. Perşembe günü Güneş'in Prokyon'a geçmesiyle birlikte hem de Neptün'den aldığı yumuşak açıyla bu plütonik baskıdan ya da manipülasyondan bir tık sıyrılıyoruz. Hatta Plüton'un bu etkilerini çözecek güce de sahip Neptün orada. Değerlendirilebilir açılar. Pazartesi, salı, çarşamba Güneş Kastor ve Pollux hattında devam edecek. Belirgin olarak Plüto ile karşıtlığı olacağı için özellikle Pollux hattındayken, yani salı çarşamba, hani pazartesi salı, salının ikinci yarısı gibi bakmak gerekiyor ona. Salı çarşamba günü bu iddialaşmalardan, karşılıklı meydan okumalardan, güç çekişmelerinden filan muzdarip olabiliriz. Mümkün mertebe kendi payımıza düşen alanda bundan geri kalabilirsek karlı çıkarız bu işten. Kastor da, Güneş Kastor'un da işini iyi yapmakla ilgilidir. Keskin zeka verir. Ani yakalanabilen başarılar söz konusudur ama sonrasında bu başarıyı devam ettirmek zordur bu sabit yıldız göstergesi altında. Bir de Satürn'ün desteği yok. Yani istikrarlı bir gidiş yok. O yüzden hayli dikkat edilmesi gereken, minimum riskle hareket edilmesi gereken bir gökyüzü var. Pollux hattına geçince o Pollux biraz daha serttir Castor'a göre. Daha dikkatli olması gereken salı öğleden sonrası ve çarşamba günü var. Perşembe günü itibariyle bir tık daha sinerji yumuşuyor dediğim etkilerden dolayı. Bu hafta özellikle Ay Aslan'la başladığımız için Mars Venüs Aslan kavuşumlarından kaynaklı kalp rahatsızlıklarına, kalp krizlerine, kalp ataklarına, tansiyon dengesizliklerine dikkat etmek gerekiyor. Yani eğer bu konularda hassasiyetiniz varsa önleminizi alın. Malum hem sıcaklar başladı hem hareketlilik başladı. Yani yolculuklar başladı. İşte bir bayram telaşı var ya da işte uzunca bir kapalı ve kısıtlı kalmanın ardından tatile gidip gelmeler aktif. Yollarda da bu sıcak etkisine dikkat etmek gerekiyor. Bunlar önemli. Özellikle bu konularda hassasiyeti olanlar daha çok önlem almalı. Şimdi ani hava değişiklikleri olabilir. Bir de böyle orta şiddetli değil, bir tık hani bir tık altı böyle panik yaratacak depremler olabilir bu süreç içerisinde. Yani onun için alınabilecek önlemler tamamıyla bireysel, kişisel ama çok hani korkuya kapılmamak gerekiyor. Sarsıcı, çok sarsıcı depremler olmayabilir ama sıcaklar özellikle belirleyici ve bunun akabinde dediğim gibi ani hava değişiklikleri de beraberinde gelir. Şimdi Güneş'in yengeçte olması, özellikle Prokyon'a geçtiğinde Perşembe günü itibariyle ve Merkür yengeçte, artık Merkür'ün de yengeçe girmesi itibariyle kendi ailemiz, vatanımız, vatan toprakları, sınırlar konusunda ekstra bir hassasiyetimiz olabilir. Aşırı bir koruyuculuk devreye girebilir. Aile ilişkilerinde bu bazen boğucu etkilere sebebiyet verebilir. O yüzden burada dengeyi kurmakta, sağlamakta fayda var. Bir de Merkür Yengeç hani biraz alınganlığıyla meşhurdur. Özellikle iletişimde en çok dikkat etmemiz gereken noktalardan birisi bu. Şimdi bu haftayı en olumlu nasıl değerlendirebiliriz? Kendimizi rahatlıkla ifade ederken duygusal zeka üzerinden yürümek, mantıkla duyguyu aynı potada eritebilmek bu haftanın reçetesi.
Manipülasyona dikkat etmek gerekiyor. Yani buradaki Plüto'dan gelen manipülasyona dikkat etmek gerekiyor. Burada daha çok kadınlar kendini korumalı. O zaten değişmeyen maalesef bir gündem maddesi konumunda. Genel olarak dikkat edilmesi gerekenler bunlar. Diğer videoya kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın.